Bu soruyu sormuştu. Elestu bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani yaratıcınız, işlerinizi düzenleyen, sizi terbiye eden, size yasa indirecek olan, sizin işlerinizi düzenleyecek olan ben değil miyim demişti Allah. Biz de evet ya Rabbi demiştik. Kalu bela. Demişlerdi ki evet. Bu söze sadık kalan insan için bu sorunun cevabı bellidir. Doğrunun, hakikatin ölçüsü alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bütün dünya bir tarafta toplansa, bir hüküm bildirseler, Allah Celle Celaluhu bir hüküm bildirse, Allah'ın söylediği doğru, bütün o diğer tarafın söylemiş olduğu yanlıştır. Neden? Kalu belada Allah'a verdiğimiz sözden ötürü. Kalu belada Allah'a böyle bir şey yaptık. Böyle bir söz verdik. Ama bugün de, dün de Nuh Aleyhisselam'ın döneminde büyük çoğunluk cahillik yolunu tuttular. Zalimlik yolunu tuttular. Nankörlük yolunu tuttular. Allah'a Celle Celaluhu verdikleri sözü unuttular. Baktılar. Kimin gücü var? Kimin daha çok malı var? Dediler ki bunların söylediği doğrudur ve maalesef bunun peşinden gittiler. Şimdi Nuh Aleyhisselam devam ediyor değerli kardeşlerim. Diyor ki وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا Ve büyük büyük tuzaklar kurdular. Şimdi birinci halini Allah'a arz etti. Birinci hali neydi? Bana ittiba etmediler, isyan ettiler. Buna mukabil ne yaptılar peki? Gittiler. Malı ve evladı çok olan ama kendisine bile faydası olmayan insanların peşinden sürüklendiler. Şimdi ikinci şikayetini yapıyor Allah'a Celle Celaluhu. Diyor ki وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا Ve bu adamlar büyük büyük tuzaklar, büyük büyük tuzaklar kurdular. Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna kadar okuyan bir Müslümanın dikkatini çekecek olan hakikatlerden bir tanesi şudur. Allah Celle Celaluhu ısrarla altını çize çize bize bir gerçekliği söylüyor. O da şudur. Bütün müşrikler, bütün kafirler, bütün Allah'a isyan eden toplumlar tuzakçı toplumlardır. Tekrar ediyorum. Bütün kafir sistemler, bütün müşrik sistemler, bütün Allah'a isyan eden toplumlar tuzakçı toplumlardır. Şimdi siz mesela diyelim ki bir dostunuzu bir yere yolladınız ve o yolda bir takım tehlikeler olduğunu biliyorsunuz. Ne yaparsınız? Arkadaşınızı yola çıkmadan önce uyarırsınız. Bak dikkat et, yolda bazı tuzaklar var, aman ha. Veya diyelim ki bir çarşıya pazara gidecektir. Daha önce orada bir tecrübesi yoktur. Siz onu uyandırırsınız. Bak bu çarşının tüccarı çok tehlikeli. Seni kandırırlar. Elindeki sermayeyi alırlar. Aman ha dikkat et. Şimdi Allah Celle Celaluhu da bizi kulluk yoluna sokarken bizim dostumuz olduğu için, bizim velimiz olduğu için, Allah bize şah damarımızdan daha yakın olduğu için, öz analarımızdan bize daha merhametli olduğu için Allah Azze ve Celle bizi uyarıyor. Diyor ki eğer siz Bana kulluk yolunu tercih ederseniz, bu malı ve evladı, gücü ve zenginliği kendisine fayda vermeyen toplumlara, kişilere, sistemlere kafa tutarsanız şunu sakın unutmayın. Bu adamlar tuzakçı adamlar. Yani sizi dininizden döndürmek, sizi birbirinize düşürmek, sizin işte benden uzaklaşmanızı sağlamak için bunlar size tuzak kuracaklar. Kur'an-ı Kerim'de mesela burada dikkat edin, وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا. Tuzak kurarlar demiyor Allah. Büyük büyük tuzaklar kurarlar diyor Allah Celle Celaluhu. Yani demek ki bu adamların tuzakları büyük tuzaklar. Başka bir surede, İbrahim suresinde Allah Azze ve Celle onların tuzaklarını vasfederken diyor ki وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ وَاِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ. Onlar tuzaklarını kurdular. Onların tuzakları Allah'ın katında kayıtlıdır. Yani öyle Allah'tan habersiz iş yapamazlar. Allah onların tuzaklarından haberdardır. İki tefsir vecihinden birine göre meal veriyorum ayete. Onların tuzakları dağları yerinden oynatacak cinsten olsa bile. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki bazen öyle tuzaklar kuruyorlar ki o tuzağa dağ kursan dağ yerinden oynar. Dağı yerinden oynatacak tuzaklar kurarlar. Başka bir surede, Sebe suresinde Allah Azze ve Celle onların tuzaklarını vasfederken diyor ki bel mekrul leyli ven nahari ista'murunana en nekfura billahi ve nec'ale lehu endada. Mustazaflar, sömürülen insanlar kıyamet gününde kendilerini sömüren insanlarla karşılaştıkları zaman onlara şunu söyleyecekler. Diyecekler ki siz, biz kafir olalım ve Allah'a şirk koşalım diye gece gündüz aralıksız bir şekilde tuzak kurdunuz. Mekrul leyli ven nahar. Gece ve gündüz aralıksız bir şekilde tuzak kurdunuz. Peki sizce Allah Celle Celaluhu niçin bize bunların tuzaklarını böyle vasfederken altını kalın kalın çizerek vasfediyor? Daha dikkatli olalım, gözümüzü açalım, gaflete düşmeyelim, çevremizde dönen oyunların farkına varalım, o Allah'a verdiğimiz sözü bozmayalım, kimse ayağımızı kaydırmasın diye Allah Azze ve Celle dikkatimizi çekiyor. Peki soru şu değerli kardeşlerim. Bu adamlar müminlere ne tuzaklar kuruyorlar? Yani Kur'an-ı Kerim onların tuzakçı olduğunu bize anlattı. Tamam, güzel. Nuh Aleyhisselam'ın dilinden. Peki nasıl tuzaklar kuruyorlar bu insanlar? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah farklı surelerde müşriklerin kurduğu tuzaklara dair bazı örnekler veriyor. Ben de bu örnekler üzerinden böyle bazı tuzaklara dikkatinizi çekeceğim. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin dikkatini çektiği gibi. Bir tanesi bizim suremizde. Yani bu ayetten hemen sonra 22. ayetti bu. Onlar büyük büyük tuzaklar kurarlar. İkincisini söylüyorum. 23. ayet-i kerimede birinci tuzağa dikkat çekiyor Allah Celle Celaluhu. Okuyorum şimdi. Tuzağa dikkat edin. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. Dediler ki o tuzak kuranlar topluma, ilahlarınızı sakın ha bırakmayın.
Yani bu Allah'la aranıza aracı kılmış olduğunuz ilahları sakın ha dediler, bunları bırakmayın. Bunlara dört elle yapışın. وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Şimdi önce dediler ki ilahlarınızı bırakmayın. Ola ki anlamadılar. Şimdi isim isim sayıyorlar ona. Sakın Yagus'u, Ya'uku, Nasr'ı, yani bak bu putların ismini de tek tek sayıyoruz size. Aman ha, bizi bir arada tutan, bizim değerimiz, izzet kaynağımız, milli birliğimizin teminatı bu putlardır. Aman ha, sakın ha bu putları, sakın ha ilahlarınızı bırakmayın, ilahlarınızı bırakmayın dediler. Bakın değerli kardeşlerim, müstekbirlerin mustazaflara, yani o her toplumda bir asalak zümre vardır. Bunlar toplumun %2'sini bile oluşturmazlar. Sermayeyi elinde bulunduran, gücü elinde bulunduran, medyayı elinde bulunduran ve toplumlara yön veren adamlar. Bunlar toplumun %2'si bile değildir, %1'i bile değildir. Ben fazla söylüyorum yani. Bunlara niye asalak diyorum? Çünkü bunlar başkalarının sırtından geçinen insanlar. Bunların ürettiği bir şey yok. Bunlar toplumun başına şeytani zekayla musallat olmuş olan, toplumu eviren, çeviren, toplumu sömüren azınlık bir grup insan. Bunlar toplumun kalan %99'una tuzak kuracaklar. Şimdi tuzak deyince aklınıza ne geliyor? Çok başka şeyler geliyor. Ama Allah Azze ve Celle'nin verdiği örneğe dikkat edin. Aman ha ilahlarınızı bırakmayın. Aman ha putlarınızı bırakmayın diyorlar. Aynısını Sad suresinde Allah Mekkeli müşriklerden de naklediyor bize. Yani bu sadece Nuh Aleyhisselam'ın kavminin problemi değil. Diyorlar ki o Mekke'de de biliyorsunuz, yani Mekkelilerin peygamberimizin karşısında kaç kişi var? Mekke'nin nüfusu 10 bin ama peygamberimizin karşısında 10 tane adam var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani siz siyer okuduğunuzda bütün Mekke peygamberimizin karşısında değil. Mekke'de 10 tane asalak var. Toplumun sırtından geçinen, askeriyeye hükmeden, işte ticaret kervanlarına hükmeden, efendim sermayeye hükmeden, efendim işte kabileler arasındaki sosyal ilişkilere hükmeden 10 tane asalak var. Bu 10 tane asalak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına dikilen ve toplumu da peygambere karşı kışkırtanlar aslında bunlar. Sad suresinde Allah diyor ki işte bunlar dediler ki اَجَعَلَ الْآلِهَةَ اِلَٰهًا وَاحِدَةً اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ. Topluma dediler ki bu Muhammed bütün bu ilahları tek bir ilah mı yaptı? Ya bu çok şaşılacak bir şeydir dediler. Mantık şu. Diyorlar ki ya şu koca kainatın işini tek başına bir tane ilah yürütemez. Yani o ilahın yardımcı ilahları, bizimle onun arasında aracı olan, şefaatini umduğumuz, fayda ve zarar umduğumuz başka aracılar da olması lazım diyorlar. وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ. Onların içerisinden seçkin olan o zümre birden yerlerinden fırladılar diyor Allah Azze ve Celle. Ve dediler ki enimşu wasbiru ala alihatikum inne hâzâ leşey'un yurad. Dediler ki yerinizden çıkın, harekete geçin ve ilahlarınıza karşı sabırlı olun. Yani onlara sahip çıkın. Muhammed'in onlar hakkında ileri geri konuşmasına müsaade etmeyin. Sizden istenen tam da budur. Peki değerli kardeşlerim, bu nasıl bir tuzak oluyor? Topluma karşı kurulmuş bir tuzak oluyor. Şöyle ki, Şimdi insanoğlunun bir ruhsal yapısı var, bir psikolojisi var. Müşrikler burada insanın o ruhsal yapısını oynuyorlar. O da şudur. Sizin geçmişten beri getirdiğiniz bir inancınız varsa, uzun yıllar sahip olduğunuz bir tarihiniz varsa, asırlara yayılmış olan bir kültürünüz varsa, bunu terk etmek dünyadaki en zor şeylerden bir tanesidir. Bunu terk etmek en zor şeylerden bir tanesidir. Çünkü buna alışmışsınızdır. İnsanoğlu alışkanlıklarını terk edemez. İki, bu artık sizin içinizde bir düzen oluşturmuştur. Bunu terk ettiğinizde yeni gelecek olan düzen olacak mı, olmayacak mı, tutacak mı, tutmayacak mı? Bundan emin olamadığınız için kaygılanırsınız. Size daha basit gündelik hayatınızdan bir örnek vereyim. Bir mahalleden başka bir mahalleye taşındığınız zaman ne hissediyorsunuz? Rahatsız oluyorsunuz bundan. Yani bir eve alışmışsanız, bir ortama alışmışsanız, bir şehre alışmışsanız orayı terk etmek insan için çok zordur. Ya geçin bir evi terk etmeyi, eski ayakkabıyı değiştirmek bile zor geliyor insana. Yani eğer bir ayakkabı yenisini aldığınız zaman eskisini özlüyorsunuz. Niye? Çünkü eskisi ayağınıza oturmuştu. Onunla uzun süre yürümüştünüz. Ona ayağınız alışmış ama yenisine henüz ayağınız alışmadığı için yani gözünüz hala o şeyi arar. Eski şeyinizi arar, eski ayakkabınızı arar. Bu insan psikolojisinde var olan bir şeydir. İnsan sağlamcıdır. Alıştığı, düzen oluşturmuş olduğu şeyi bırakmak istemez. Müşrikler de bunu bildikleri için değerli kardeşlerim, ısrarlı bir şekilde onlara şunun vurgusunu yapıyorlar. Bak bunlar bizim ilahlarımız ha. Yani asırlardır biz bunlara tapıyoruz. Asırlardır bunları kendimize bir değer haline getirdik. Şimdi siz Muhammed'in veya Nuh'un aleyhisselam dediğine uyarsanız, bunları terk eder, başkasının peşinden giderseniz yeni gelenin ne olacağını bilmezsiniz. İki, değerli kardeşlerim, hiçbir put sadece put değildir. Bunu unutmayın. Hiçbir put sadece put değildir. Ne demek bu? Yani hiçbir put sadece insanların tapınma ihtiyacını karşılasın diye oraya dikilmez. Putların tapınma ihtiyacını karşılamanın yanında ikinci bir vazifeleri vardır. Milli birlik ve beraberlik oluştururlar. Yani şirk toplumlarında putlar milli birlik ve beraberlik oluşturmak için bir araçtır. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam kendi kavmine şöyle söylüyor. Diyor ki: "İnnemâ ittehaztum min dûnillâhi evthânen meveddete beynikum fil hayâtid dünya." Siz Allah'ın dışında bir takım putlar edindiniz. Niye? Dünya hayatında sizi birbirinize sevimli kılsın diye. Aranızda bir muhabbet, aranızda bir birlik, aranızda bir ülfet oluştursun diye Allah'ın dışında putlar edindiniz. Yani bizim için nasıl ki namaz müminleri birbirine kaynaştıran bir ibadetse, yani sadece namazla biz Allah'a olan o ibadet etme, kulluk ihtiyacımızı karşılamıyoruz. Aynı zamanda İslam toplumunu bir araya getiren, arada ülfet oluşturan, bizi bir toplum haline getiren, birbirimizin dertlerinden haberdar olduğumuz ibadet nedir? Namaz ibadetidir. Doğru mu? Bununla bizim için bu nasıl böyleyse, müşrikler için de putlar bir birleştirici, bir kaynaştırıcı, bir kaynaştırıcıdır. Haliyle müşrikler topluma aslında şu tuzağı kurmuş oluyorlar. Onlara diyorlar ki bakın, Eğer biz bu putları terk edersek, bunların iddia ettiği gibi bu putların fayda ve zarar vermediğini söylersek, bunların iddia ettiği gibi bu putlardan sarfı nazar edersek, bu bizim milli birliğimize ve beraberliğimize darbe vurur diyorlar. Hatta bazı toplumlar bununla da yetinmiyorlar, putları yasal koruma altına alıyorlar. Yani bazı toplumlarda dünyada siz diyelim ki Mekkeli müşrikler yine insaflıymış. Yani putları hakkında konuştuğunuz zaman size sözlü cevap veriyorlar. Bazı toplumlarda öyle değil, yasa maddesi var. Put hakkında konuştuğunuz zaman, puta dil uzattığınız zaman bundan dolayı yargılanıyorsunuz, bundan dolayı içeri atılıyorsunuz, bundan dolayı ötekileştiriliyorsunuz. Niye? Çünkü yasal bir şey var. Yasal bir koruma var. Adam diyor ki bura hakkında konuşmayacaksın, burayı eleştirmeyeceksin diyor. Onun için putçuluk sadece insanların tapınma ihtiyacını karşılamak için sağa sola dikilmiş bir şey değildir. Putçuluğun başka bir vazifesi daha vardır. Allah ile toplumu kaynaştırmayanlar mecbur toplumu kaynaştırmak için putlar icat etmek zorundadırlar. Çünkü toplumu kaynaştırmak bir ihtiyaçtır. Bu mustazaf toplumlara kurulmuş en büyük tuzaklardan bir tanesidir. Putçuluk, putların yüceltilmesi, putlar hakkında konuşulduğu zaman aman ha putlarınıza sahip çıkın, aman vatan elden gidiyor, aman şu elden gidiyor, aman bu elden gidiyor diye. Peki değerli kardeşlerim, bir tanesini söylemiş olduk. Şimdi bu tuzaklardan ikincisini inşallah şey yapacağım. Toplumlara Kur'an-ı Kerim'de kurulan tuzaklar. Şimdi Enfal suresinde Allah Azze ve Celle müşriklerin topluma kurduğu tuzaklardan bir diğerini şöyle anlatıyor. Diyor ki وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Hani o müşrikler, kafirler sana tuzak kuruyorlardı diyor Allah Azze ve Celle. Nasıl? Seni hapsetmek, seni öldürmek veya seni yurdundan çıkarmak için sana tuzak kuruyorlardı. Onlar tuzak kurarken Allah da onlara karşı tuzak kuruyordu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Müşriklerin topluma kurdukları en büyük tuzaklardan bir tanesi topluma liderlik eden ve onları hakka davet eden insanları öldürmeye kalkmalarıdır. Topluma liderlik eden ve onları hakka davet eden insanları sürgün etmeye kalkmalarıdır. Toplumlara liderlik eden insanları hapsetmeye kalkmalarıdır. Allah Celle Celaluhu bunun toplumlara, müminlere kurulmuş bir tuzak olduğunu söylüyor. Peki bu değerli kardeşlerim sadece peygamberimize kurulmuş bir tuzak mıdır? Hayır. Şu üç şeyi hiç unutmayın. Seni öldürürüz, seni hapsederiz, seni sürgün ederiz. Bu bütün müşriklerin ortak şeyidir. Ortak toplumun liderlerine kurmuş oldukları tuzaktır. Mesela İbrahim suresinde Allah Celle Celaluhu bütün kafir toplumlara nispet ederek diyor ki وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ ف۪ي مِلَّتِنَا. O kafirler rasullerine dediler ki ya bizim dinimize geri döneceksiniz ya da sizi yurtlarımızdan çıkaracağız. Yani iki seçenek var önünüzde. Ya seveceksiniz ya terk edeceksiniz. Başka bir şey yok, başka bir yol yok. Ya bizim dinimize geri döneceksiniz, bizim dinimize geri dönmezseniz sizi yurtlarımızdan çıkaracağız. Mesela İbrahim peygamber için Allah Celle biliyorsunuz İbrahim peygamber